Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün bir Nisan Perşembe günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Pandemide en riskli meslek grupları arasında yer alan gazeteciler hala da öncelik sıralamasında gerilerde yer aldı. Sarı basın kartı olan gazeteciler aşılama programında öncelikli gruba dahil edildi. Fakat sarı basın kartı olan gazeteciler randevu alarak kovid on dokuz aşısını yaptırabilecek. Gazetecilere aşılama programında uygulanan ayrımcılığı T G S Genel Başkanı Gökhan Durmuş, DİSK Basın İş Genel Sekreteri Özge Yurttaş ve Ç G D Bursa Şube Başkanı Rabia Deniz değerlendirdi. Hepsinin ortak talebi gazeteciler öncelikli gruba dahil edilmeli oldu. Günün bir diğer önemli gelişmesine geçiyoruz. Bugün itibariyle doğalgaza yıl içerisinde dördüncü zam gelmiş oldu. Doğalgaza bir Nisan iki bin yirmi bir itibariyle yüzde bir zam geldi. Doğalgaza iki bin yirmi bir bir Ocak'ta, bir Şubat'ta, bir Mart'ta da yüzde bir oranında zam gelmişti. Bursa'daki ulaşım zammına Emek Partisi Bursa İl Örgütü'nden tepki geldi. Bursa Büyükşehir Belediyesi iştirakı Burulaş'ın toplu taşıma fiyatlarına zam yapmasına Emek Partisi Bursa İl Örgütü'nden tepki geldi. Emek Partisi Bursa İl Başkanı Hasan Özaydın, yerel yönetimler şov peşinde koşacağına emekçilerin gerçek sorunlarını çözmek üzere harekete geçmesi çağrısında bulundu. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yüz yüze eğitim kararı C H P Bursa Milletvekili Lale Karabıyık tarafından tepkiyle karşılandı. Cumhuriyet Halk Partisi Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Profesör Doktor Lale Karabıyık, kaosa yol açan yüz yüze eğitim kararlarını değerlendirdi. Karabıyık, milli eğitimde de görüldüğü gibi tek adam rejiminde ülke yönetilemiyor ve tam anlamıyla savruluyor dedi. Bir diğer önemli gelişmemizle karşınızdayız. Türkiye, toplumsal cinsiyet eşitliği sıralamasında dünyanın en geri ülkeleri arasında. Dünya Ekonomik Forumu'nun yayımladığı Cinsiyet Eşitliği iki bin yirmi bir raporunda İzlanda cinsiyet eşitsizliğinin en az görüldüğü ülke olarak bu yılda birinci sırada iken, cinsiyet eşitliğini temel alan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilen Türkiye, cinsiyet eşitliğinde üç sıra gerileyerek yüz elli altı ülke arasından yüz otuz üçüncü sıraya oturdu. Raporda Türkiye'nin pandemi sürecinde kadının ekonomiye katılımının en sert gerilediği ülkelerden biri olduğu belirtiliyor. Kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden sağlık çalışanları bugün Bursa'da anıldı. Bursa Tabip Odası tarafından Nilüfer Belediyesi Halkevi Meydanı'nda bulunan Atatürk Anıtı önünde Kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden hekim ve sağlık çalışanları için basın açıklaması gerçekleştirildi. Açıklamayı Bursa Tabip Odası Başkanı Doçent Doktor Alparslan Türkkan yaptı.
Günün son haberiyle karşınızdayız. Tüm Türkiye'de baro başkanları Arka Sokaklar dizisini RTÜK'e şikayet etti. Bursa Barosu Başkanı Gürkan Altun'un da içinde yer aldığı yetmiş baro başkanı arka sokaklarda avukatlara yönelik haksız ve çirkin muamele ile tahrik unsurunun bulunduğu, polis ve avukatların karşı karşıya getirilmek istendiğini belirterek şikayette bulundu. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursa muhalif nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gün özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.